Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bu peti binek yapacağız. Evet. Hemen gidelim. Bunu indirelim. Evet. Şu parkuru tamamlarsam azıcık seviyesini yükseltebilirim. Ya da isteklerini karşılayarak. Yani bu ikisini eğer yaparsam Dalmaçyalım bugün binek olur. Binek yapacağım da. Evet, şuradaki parkurdan da geçelim. Uf, tamam, şöyle geçtim. Allah Allah. Tamam. Bu engelleri de geçelim. Aa, mama saati gelmiş. Neyse hemen şunu tamamlayayım beş dakikada. Tamam. Şimdi ödülümü alayım. Tamam, bu kutuyu da açalım. Tamam, artık evime gideyim. Yalnız ben evimi değiştirdim. Bu yüzden ikinci ev turu vlog gelebilir belki. Ama içerisini ben çok güzel dekore ettim. Tamamdır. Bakın burası partilik bir alan. Koridor. Misafir odası. Ve bu da hayvan bakım odası. Tamamdır. Dalmaçyalı yesin. Bakın buraya üç tane televizyon koydum. Tamam. Birazcık daha parkur, parkur yapayım. Bu parkurları çünkü tamamlarsam seviyesi yükselir. Oha. Ne? Hiç fark etmedim. Yalnız siz yeni güncellemede hangi takımdasınız? Yorumlara yazın. Ben de Flame'yi tuttum. Çünkü kırmızı benim en çok sevdiğim renklerden birisidir. Ama neden sizce herkes Voltz'u seçmiş? Leaf bence kazanmaz. O yüzden ya Flame ya da Voltz.
Tamam. Şu parkuru da bir tamamlayalım. Hadi ya, Dalmaçyalı'yı artık binek yapmak istiyorum. Aslında nedense parkurda en sevdiğim kısım burası. Evet, geçtik. Bir iki tane daha tamamlayalım. Bakalım buraya ödül gelmiş mi? Kontrol edelim. Mm-mm, gelmemiş. Baksanıza ya, bu kız bile Voltz'u tutmuş. Takas videoları da gelecek. Artık Dalmaçyalıyı binek yapıp üstüme, üstüne binmek istiyorum ya. Bir de benim bir sürü bineğim var. Siz isterseniz hangi binek sağlık dostu istiyorsanız onu size vereceğim. Çünkü zaten bende bir sürü var. Bakalım. Tamam. Şu turu da tamamlayalım. Artık Dalmaçyalıyı binek yapabiliriz. Petlerimi gösteriyorum videosunda benim çok az petim vardı. Ama artık kırk dört tane falan petim var. Bu yüzden her şeyin part ikisi gelebilir. Erkek kombin önerisi videosunu ben paylaşamamışım. Kusura bakmayın. Bir de sahte Özgüç T V ile yüzleştiğim videosu da vardı. Onu da aynı şekilde paylaşmamışım. Tamam. Oo, hadi geliştirelim.
Ne? Mutasyon geçirmiş hem de. Oha. Ben bu dalmaçyalıyla artık yapmam ki. Şu ikisine bakın, bununla buna. Bir de buna bakın. Sanki bende bir tane daha dalmaçyalı vardı. Ha, onu başka birisine vermişim. Çok güzel, oha. <gasps> Ne güzel. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz.